Dün hastanede yengemi ziyaret ettim. İki böbreğinde de taş var. Önceleri hep ağlıyordu. Ona sizden bahsettim hep. Allah'ın kulunu hasta etmesiyle rahmet elinin üzerinde olduğunu söyledim. Ona bunun gibi birçok sohbetinizdeki ikramlardan bahsettim. İçi umut dolu, şimdi şükürle, hamdle hastalığını karşılamakta. Sizden dua istedi yengem. İletmem için size çok selamları var. Duanızı esirgemeyeceğinizden eminim. Ayrıca size derviş olmak istediğini söyledi. Beni de kabul buyursun Efendimiz dedi. Esselamu Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşimize selam olsun. Hastamıza ayrıca selam olsun. Allah hem zahiri olarak şifayı ihsan etsin, ikram etsin, hem gönlüne, gönlümüze şifayı ihsan etsin, ikram etsin inşallah.
Amin.
Bizim zaten bütün derdimiz budur. En sevindiğimiz şey bir kulun bizimle beraber Allah'a dönmesidir. Rabbine şükretmesidir. Rabbine hamd etmesidir. Bütün evet, sorunlar, sıkıntılar karşısında evet, sabretmesidir. Zaten öyle buyurmuştu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İmanın yarısı sabır, yarısı şükürdür. İblis kovulurken huzurdan öyle söylemişti. Sırat-ı müstakimin üzerinde oturacağım. Sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından gelip onları şaşırtacağım. Kendime bağlayacağım. Çoğu şükreden kullar olmayacak. Eğer biri bilerek veya bilmeyerek İblis onu şaşırtıp peşinden sürüklüyorsa şükredemez olur. Neden? Anlamamış. Eğer şükretmesi gerektiğini anlarsa, şükürsüzlüğün şeytana tabi olmak olduğunu anlarsa, şeytanın onu yoldan çıkardığı, çıkardığını, çıkarmak olduğunu anlarsa, bu durumda hiç şükürsüzlük yapar mı mümin? Yapmaz. Ama anlamamış. Ama anlamalıdır. Bizim anlatmamız gerekir. Şeytanın kurduğu tuzağı bozmamız gerekir. <clears throat> Eğer biri bilmeden şeytanın peşinde gidip şükürsüzlük yapıyorsa, bununla beraber sabırsızlık gösteriyorsa, asıl bunun iman olduğunu, şükrün ve sabrın iman olduğunu anlatmamız gerekir ki, mümin bunu anlasın. Bilmeden şeytanın peşinden gitmesin.
Hamdolsun kardeşimiz onu anlatmış. Güzel anlatmış. Bu durumda hem kulun gönlü cennete dönüyor Allah ile, o sabır ile, şükür ile, hem Rabbini sevindirmiş olur. Kul her halükarda evet, Rabbinin yakınlığını, sevgisini kazanmıştır. O şükür, o sabır ile evet, Rabbinin beraberliğini kazanmıştır. Bundan daha büyük bir nimet olamaz. Eğer Allah bir kulunun eliyle hidayeti veriyorsa, muhabbeti kazandırıyorsa, şükrü, sabrı kazandırıyorsa, o peygamberi bir nimeti kazanmıştır, peygamberi bir vazife yapmıştır. Bütün kardeşlerimiz bu vasfa sahiptir, bu imkana sahiptir. Bunu yaparken kendi üzerinde bunu görüyor. Başkaları ne söylemiş bu önemli değil. Eğer biriyle beraber olduğunda, eğer o beraber olduğu kendisiyle şükrü kazanıyor, sabrı kazanıyor, muhabbeti kazanıyor, Rabbine dönüyor, o imanın tadını tadıp o muhabbeti üzerinde gösterebiliyorsa, bu peygamberi bir nimet. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir insan, bir mümin, bütün dünya onun olsa, onu sadaka olarak verse, onun bir kazancı vardır. Bütün dünyayı sadaka olarak vermiş Allah yolunda. Başka biri de eğer birinin hidayetine vesile olursa, iman etmesine vesile olursa, Allah'a dönmesine vesile olursa, o dünyayı veren onun kazandığını kazanamaz. Bunun bir sebebi var. Çünkü o hidayete vesile olan, Allah'ın Allah'a dönmesine vesile olan peygamberi bir nimet kazanmıştır. Allah bu nimeti peygamberlerine nasip etmiştir. Dolayısıyla buna vesile olan da peygamberi nimeti alır. Ama dünyayı herkes verebilir. O peygamberi nimet değil. Peygamberi nimet hidayete, imana vesile olmaktır. Aşka, muhabbete, sabra, şükre vesile olmaktır. Hamdolsun Allah bu nimeti ikram etmiştir. İkram ediyor. Buna vesile olanın da şükretmesi gerekir. Bu nimeti kazananın da mutlaka şükretmesi, hamd etmesi gerekir. Biz de şükrediyor ve buna hamd ediyoruz. Tek derdimiz budur. Derdimiz ulaşabildiğimiz her yere, dünyanın öbür ucuna, dünyanın her yerine ulaşıp Bu aşkı, muhabbeti taşımaktır, hidayeti taşımaktır, imanı taşımaktır, kulluğu, şehadeti taşımaktır. Kullar kazansın. Bunun karşılığında bizim de bir isteğimiz var elbette ki. Bir duamız vardır. Tek bir duamız var. Rabbimizin kulum sen güzel yaptın demesidir. Yaptığını beğendim demesidir. İşini yaptın, vazifeni yaptın, kullarımı bana taşıdın demesidir. Bana dönderdin demesidir. Bununla beraber Resulullah Efendimizle buluştuğumuzda, kıyamet yerinde aynı şekilde onun benim yaptığım gibi yaptın, yapmaya çalıştın demesidir. Elinden geleni yaptın demesidir. Bana tabi oldun. Buna beraber bana tabi olmaya davet ettin demesidir. Yoksa eğer birilerinin derdi başka şeylerse ne öyle şeyler bizde vardır ne de verebiliriz. Tek birbirimize ikram edeceğimiz şey, edebileceğimiz şey aşktır, muhabbettir. Evet, o kardeşliktir, o yakınlıktır, hamddır, şükürdür, tesbihtir, tekbirdir. Buna beraber söylüyoruz. Herkes bulunduğu yerde Allah'a kul olmaya çalışmalı, abd olmaya çalışmalı, sevmeye çalışmalı. Bir de Allah'ı sevmeye, kulluğa, abdlığa davet etmelidir. Hep beraber kazanalım. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Nerede olursanız olun, Allah hepinizi bir araya getirecek. Gönülleri bir olanlar mutlaka kıyamet yeri, kıyamet yerinde bir arada olacak ve Allah onları bir araya getirir. Evet, bunun için hep beraber bu çabayı, bu gayreti sarf etmemiz lazım. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yardım etmemiz lazım. Onun getirdiği vahyi yerde bırakmamamız lazım. Emaneti emanet olarak alıp onu taşımamız gerekir. Sahabenin taşıdığı gibi. Onun ümmetine evet, yardım etmemiz lazım. Hidayet olmamız lazım. Hayır, aşk, muhabbet olmamız lazım. Bunu yapınca kazanıyoruz. Yapan önce kendisi kazanır. Herkesin derdi önce kazanmak olmalıdır. Rabbinin rızasını, sevgisini kazanmak olmalıdır. O da böyle kazanılıyor. O zaman kazanmak için Allah'ın emrettiği gibi hepiniz Allah'a firar edin. Böyle firar edeceğiz. Genişliği yerle gök kadar olan cennete koşun. Böyle koşacağız. Hayırda yarışın dedi. Böyle yarışacağız. Allah cennetin nimetlerini anlatıyor. Yarışanlar bunun için yarışsın dedi. Evet. Onun için yarışacağız. Evet.